Hoş geldiniz. Oo, Mehmet Bey de burada. Yine bizlerle. Hoş geldiniz efendim.
Biz o gün Ercan'ı bıraktıktan sonra devam ettik.
Öyle mi?
Çocuklar
Çok, çok geçmiş olsun. Mehmet Bey çok geçmiş olsun.
Bak gel- çocuklar diyor ben diyor daha içeceğim. Biz ama adımı unuttum ben.
Aa!
Bak sonra hipodrom biliyorsun.
Evet.
Onun ertesi gün ertesi şeyi var orada. Bir tane büfenin içi var. Yeni yapılmış. kırk bin diyor adam. Ben aldım adamı şeye götürdüm. İçmeye gittik, tamam ikna yirmiye bağladım. Tabii şey oldu ondan sonra.
Anlat abi.
O gün tek başıma bir yetmişlik içmişim. Bu, bu kadar.
yetmişlik içtiniz. Tamam. Başka bir şey?
Bu sen söyle.
Güzel.
Bak gel sen o gün şeyi söyledin ya. Özcan Ceniz derin uykular işliyorum. Ha, uykular dinliyorum.
Yarınki şovumuzda Mehmet Bey'e bir daha selam verirsem bütün şişeleri
Yok yarı yarı olsun. Hepimiz sıçtık ortamına değil mi? Şey,
yarı yarıya bize.